Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünün 3 sorusuna bakalım. Bakalım bugün size neler hazırlamışım. Birinci sorumuz trigonometri ile ilgili. Küp şekli verilmiş. Buna göre kosinüs EKG açısı, yani şurası nedir diyor. Kosinüsü nedir diyor. Şimdi bunu bulabilmemiz için önce şu verileni uygulayalım. Ben buna K desem, mesela şurası K olsun. KB uzunluğu 3K olur. Küp olduğu için buraya 4K. Yine şu bütün kenarları 4K kalır. Hatta bakın KG'yi 3, 4, 5 üçgeninden 5K buldum. Şimdi daha iyi görmeniz için şöyle bir mavi çizgi çekeyim şuradan. Şuranın dik olduğunu görüyorsundur. Burada da Pisagor teoremi yaparsak 16K kare artı K'nın karesinden DK uzunluğunu kök 17K buluruz. DK'yı kök 17K buldum. Şurası 4K'dı. Şimdi aynı şekilde burada da dik olduğu için EK uzunluğunu bulalım. Bu dikleri görmüyorsan 3 dikme teoremine bir bak istersen daha rahat anlarsın. 4K'nın karesi artı kök 17'nin karesinden, yani şöyle yazayım. Kök içine alayım hatta. Artı kök 17K'nın karesinden EK uzunluğunu da buradan kök 33A buluruz. Şurası da kök 33A çıktı. K diyeceğiz. Değil. Devamını getirelim şimdi. EG uzunluğuna bakalım. Neden bunları çiziyorum? Buradaki üçgenin kenar uzunluklarını bulursam eğer kosinüs teoremi kullanarak açıyı da bulabilirim. EG uzunluğunu bulmak için şurası 4K'dı. Bu tarafta 4K'dı. Bu 90'dı. Ne kaldı o zaman buraya? 4 kök 2K kaldı. 45 45 90 üçgeninden yardım aldım. Şimdi üçgenimi ben tekrar çizeyim sizin görmeniz için. Neler var? İşte burada kök 33, burada 5, burada ise 4 kök 2 var. K'lar birbirini götüreceği için orantı olarak yazdım bunu. Kosinüs oranını bulacağım sonuçta. Şimdi kosinüs teoremini kullanalım. 4 kök 2'ye göre kosinüs teoremi uygularsak 4 kök 2'nin karesi eşittir kök 33'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı kök 33 çarpı kosinüs alfa. Formülü hatırlamayanlar için yazalım. Alfanın karesi eşittir b kare artı c kare eksi 2bc çarpı kosinüs alfadan buluruz. Bu işlemleri yapalım.
Şurayı toplarsam eğer 33 artı 25'ten 58 eksi 10 kök 33 kosinüs alfa. Buradan da kaç gelir? 32 gelir. İşlemini yapalım şimdi. Karşı tarafa attığımızda 26 eşittir 10 kök 33 kosinüs alfa olur. Eksileri götürdüm. Kosinüs alfayı da yalnız bırakalım. 26 ile 10'u sadeleştiriyorum. 13 bölü 5 kök 33. Şıklarımız da bu. Adana olarak verilmiş. ÖSYM bazen çoğu soruda hatta diyelim paydada irrasyonel sayı istemez. O yüzden bu köklü ifadeleri yok etmeye çalışmak için eşlenik çarpımı yaparsınız. Burada gerek duymamışlar. O yüzden cevabımız Adana olarak bulduk. Devam edelim. Günün ikinci sorusu limitle ilgili. Şimdi trigonometrik limitle ilgili soru çıkmayacağını düşünenler var ama biz trigonometriyle ilgili 0 bölü 0 belirsizliğinde çalışma yapabiliriz. Sadeleştirmeyi kullanarak tabii ki de. O yüzden bu sorulara dikkat etmemiz gerekir. Dikkat edersen pi bölü 4'ün sağı diyor. Yani 45 derecenin sağı. 45 dereceden biraz daha büyük açıda çalışacaksın. Buna göre bunun sonucu kaçtır diyor. Bir bakalım. İlk önce pi bölü 4 yazdığında 0 bölü 0 belirsizlik olduğunu görüyorsun. Bu belirsizliği gidermek için sadeleştirme yapmamız lazım. Sadeleştirme yapmak için sorumuzu trigonometri bilgileriyle açmak gerekir. Kosinüs 2x'i kosinüs yarım açı formülünden cos kare x eksi sin kare x şeklinde açarız. Bölü. Şimdi 1 eksi sinüs 2x. Sinüs 2x'i ne biliyoruz? 2 sinüs x çarpı kosinüs x biliyorsun. Bir sayısını da sin kare x artı cos kare x olarak biliyorsun. Aslında ne oldu? Kök içinde sin kare x eksi 2 sinüs x çarpı kosinüs x işime geldiği gibi yazıyorum. Artı cos kare x. Düzenleme yaptım yani. Limit x pi bölü 4'ün sağı. Şimdi kökün içine baktığınızda bakın bir tam kare var. Sinüs x eksi kosinüs x'in tam karesidir. Kökten çıkartabiliriz. Nasıl kökten çıkaracağım? Paydayı yazayım ilk önce. Mutlak değerde çıkaracağım. Çünkü kökten biliyorsun bunlar giderse mutlak değer kullanmak gerekliydi. Mutlak değerden de pozitif mi negatif mi çıkacağını x bize bildirecek.
Şöyle yazıyorum. Şimdi yukarıda da iki kare farkı var. Onu da yazalım. Sadeleştirmeyi hızlı yapalım. Kosinüs x çarpı sinüs x, kosinüs x artı sinüs x. İki kare farkından bunu buldum. Şimdi 45 derecenin sağında, yani 45 dereceden biraz büyük olduğumuzda sinüs fonksiyonu büyüktür, kosinüs mü büyüktür diye sorduğumuzda sinüs kosinüsten daha büyüktür. Nereden biliyorsun? Şöyle düşünebilirsin. Birim çember çizerek bulabilirsin ya da daha pratik olarak 45 dereceden büyük bir açı al. Mesela 60 derece. Sinüs 60 kök 3 bölü 2 idi. Kosinüs 60 1 bölü 2 idi. Kök 3 bölü 2 1 bölü 2'den daha büyük olduğu için buranın pozitif olduğu açıktır. Ne oldu şimdi? Ben bunu pozitif olarak çıkardığıma göre sadeleştirmeyi şöyle yapabilirim. Hatta bir daha tekrar yazmayayım. Zaman kaybı olmasın. Bunu mutlak değerden pozitif bir şekilde çıkardım. Şimdi sadeleştirme yapayım. Bunları sadeleştirdim. Eksi 1 kaldı. Sonuç olarak eksi 6 çarpı kosinüs x artı sinüs x kaldı. Limit x 45 derecenin sağına gidiyoruz. 45 derecemizi kullanabiliriz artık. Bir sıkıntı yaratmıyor. Belirsizlik kalktı ortadan. Eksi 6 çarpı kosinüs 45 yani kök 2 bölü 2 artı sinüs 45 de kök 2 bölü 2 idi. Bu işlemleri yapalım ve cevabımızı bulalım. Eksi 6 çarpı kök 2'den cevap Adana gelir. Limit sorumuzu da bu şekilde tamamladık. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Bir yorum sorusu. 2010 ile 2020 yılları arasında zamana bağlı nüfus değişim hızını grafiğini vermiş bize. Sorumuzda nüfusla ilgili sorular var. İşte nüfus azalmış mı, nüfus artmış mı, nüfusun en fazla olduğu yıl nedir gibi sorular var. Burada ben bu grafiği f'in türevi olarak düşünürsem fx grafiği bana nüfus hakkında bilgi verir. Hız grafiğini verdiği için fx grafiği bize nüfus hakkında bilgi verecektir. Değişim hızını türevle buluyordunuz çünkü. O zaman nüfus fx olur. Şimdi f'in türevini tablosunu çizelim. Bu sayede de fx'e ulaşalım. Yani nüfusun grafiğine ulaşalım. F'in türevinin tablosuna baktığımda köklerimiz 2012, başlangıç değerimiz 2010 olduğu için buraya 2010 yazayım. 2012, daha sonra 2016'da bir kök var. Sonra 2019'da bir kök var. Bu kökleri şimdi inceleyeceğim. Şöyle çizelim.
2019'da çift katlı kök var. Onu işaretle de görebiliriz. 2019'dan sonrası için pozitif geliyor sonuçlarımız. 2016-2019 arası yine pozitif. Çift katlı olduğunu gördüm bak burada. 2016'dan 2012'ye kadar negatif. 2012'den 2010'a kadar, 2010'dan 2012'ye kadar pozitif. Türev sıfırdan büyükse pozitifse fonksiyon artandı. Sıfırdan küçükse azalandı. Demek ki kapatarsak şöyle bir grafiğimiz var. Ne anlıyoruz? Şimdi sorumuzu okuyalım. Ben de kalem rengini değiştireyim. 2010-2012 yılları arasında kasabanın nüfusu artmıştır. 2010 ile 2012 arasında artan bir fonksiyondu. Artmıştır, doğrudur. Pardon, azalmıştır diyor. Yanlış okudum. Kusura bakmayın. Azalmıştır dediği için artması lazımdı. O zaman birincisini almıyorsun. İkincisine geçelim. 2014-2017 yılları arasında kasabanın nüfusu artmıştır. 2014 ile 2017 arasında bak şurası 2014. Burası da 2017 olsun. Hem azalıyor hem artıyor. O zaman bu bilgi kesin doğru değildir. 2010-2015 yılları arasında kasabanın nüfusu en fazla olduğu yıl 2012'dir. 2010'dan başlıyorsun 2015'e kadar. Baktığında bu grafikte 2010 ile 2015 arasında bir tepe var. O tepe 2012'de artandan azalana geçtiği için. O yüzden doğru bir yorumdur. Kesinlikle doğrudur. Üçüncüsünü alıyorsun. 2016-2020 yılları arasında 2016'dan 2020'ye kadar kasabanın nüfusunun en fazla olduğu yıl 2019'dur diyor. Şimdi 2016'dan başlıyorsun 2020'ye kadar bir artma söz konusu. En fazla olduğu yıl 2019'dur diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü daha fazlası geliyor. Bakın 2019'dan sonra 2019'dan daha fazla bir nüfus var. O yüzden bunu doğru kabul edemeyiz. Cevabımız o yüzden Ceyhan'dır. Güzel bir yorum sorusu. Basit ama eleyici bir sorudur. Dikkat etmemiz gerekir. Bugünün 3 sorusu da bu şekilde tamamlandı. Yarın yeni videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.